Heyecan ve özlemle beklenen kutsal Ramazan bayramı çok şükür geldi inşallah. Bu mübarek Ramazan bayramında ulusumuza sağlık, huzur, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin inşallah. Gülerek bitti mübarek Ramazan ayı. Şimdi ellerimiz havada dua ediyoruz Yaradanımıza. Bu mübarek Ramazan bayramında herkes mutlu olur inşallah. Benim ömrümde ırmaklar vardır, sularında hayallerimi yüzdürdüğüm. Benim ömrümde sevdiklerim vardır, bayramlar ayrı geçince üzüldüğüm. Hayat nefes aldığımız kadardır aslında can dostlarım. Gerçek olan güzellikleri yaşayabilmektir, yaşamaktır değil mi? Yaşadıkça anlaşılır güzellikler. Rabbim bu güzel günde birlikte yaşamanın ümidiyle hepimizi mübarek kılsın inşallah. Her ilkbaharda gelinciklerin en güzel başlangıçları müjdelemesi gibi bu bayram da bizlere ve ailelerimize mutluluk ve neşe müjdesi vermesini diliyorum Yüce Rabbimden. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını veda ederken birlik ve beraberlik duygularımızın perçinlenmesini temenni ediyorum Yüce Mevla'dan inşallah. Küslerin barıştığı bir bayram olur inşallah bu Ramazan bayramımız. Vesile olalım kardeşliğe ve barışa hepimiz. Ortak parolamız neydi can dostlarım? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır inşallah. En güzel anıları birlikte paylaşmak dileğiyle bundan sonraki zaman zarfında da inşallah büyük ya da küçük fark etmeden kimsenin Ramazan bayramı coşkusuna kayıtsız kalmayacağı bir gün, bir yıl, bir bayram olmasını diliyorum Yüce Mevla'dan. Ancak bazen sevdiğin insanlardan kilometrelerce uzakta olmak bir arada bayram kutlamayı zorlaştırabilir. Bu tip durumlarda bir mesaj göndermek, bir selam göndermek, bir telefon açmak en güzel mutluluğu sunabilir karşındaki insana. İnşallah sizler de eğer uzaklardaysanız sevdiklerinizi aramaktan alıkoymayın kendinizi. Gecenin güzel yüzü yüreğinize dokunsun. Kabuslar bizlerden uzak olsun. Melekler başucumuzda olsun inşallah. Soframız afiyetli, paramız bereketli, kararlarımız isabetli, yuvalarımız muhabbetli, kalbimiz merhametli, bedenimiz sıhhatli, yüzümüz mutlu, bayramımız mübarek olsun inşallah. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim inşallah yüreğimizden sevgi, saygı, merhamet ve hoşgörüyü hiç eksik etmesin inşallah. Saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu mübarek bayramda büyüklerin ellerinden, küçüklerin yanaklarından öpüyorum. Sevgi, saygı, hürmetler sunuyorum.